Sensiz ve sessizdi bu şehir. Bilir misin ne kadar zor sonu gelmez satırlara seni yazmak, seni okumak. Tükene tükene seni yaşıyorum. Düğümleniyor boğazımda sözcükler. Yokluğuna tahammülüm yokken şimdi sensizliğin ortasındayım. Kaç gece daha adını sayıklayarak uyanırım bilmiyorum. Bugün yine özlem kokuyor şehrin her yanı.
Dizi dizi
Bağırmak, haykırmak istiyorum özgürce.
hepimizi olsun.
Özledim,
Bu dertlerin düştük bir aşk belasına.
özledim, özledim.
Olsun, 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 olsun.